Herkese merhaba. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bu kazak benim kardeşimin yeğenime ördüğü bir kazak. Bunu o giydi. Sonra ondan sonra da benim başka bir yeğenim giydi. Bayağı eski bir kazak. Şimdi onlar kocaman kocaman adamlar oldular. <laughs> Kimisi 30 yaşında, kimisi 35 yaşında. Çok güzeldi. Bunu çok rahat giymişlerdi. Esnemedi, sarkmadı. O yüzden ben size bu örneği tanıtmak istiyorum. Biraz yaparken çok dikkat etmem gerekiyor. Onu fark ettim. Hatta ben size şöyle küçük bir örnek çıkardım. Şimdi bunu yapacağım. Televizyon seyrederken çok örgü örerim ama bunda çok başarılı olamadım televizyon <laughs> seyrederken. Hemen dikkatim dağıldı. İki sıra lastik ördüm. Bir sıra daha gideyim. Sonra örneği kuralım. Evet, parlak bir renkle. Sonra siz ne örnek göstermemi istiyorsanız lütfen bana yazar mısınız? Onları da tanıtayım. Elimden geldiği kadar tabii. Önce öğreneyim bilmiyorsam, sonra burada tanıtayım. Bir sıra daha lastik gideyim. Bunun altına haroşa örgü sanki biraz zayıf duruyordu. O yüzden lastik kullanıyorduk. Öyle hatırlıyorum ben çok o yıllarda. Haroşa yaptığımız zaman biraz zayıf durmuştu. Çünkü örgü hep altından iplik atlamalı olduğu için iki kat oluyor. Geniş, böyle geniş demeyecektim. Tok bir örgü <laughs> oluyor. Tok bir örgü oluyor. İki kat olduğu için de altından bakın şöyle iki kat dediğim hep iplik atlamalı. Arkası böyle olduğu için sarkmıyor örgümüz. Şimdi ben pembeye geçeyim mesela. Kenara iki ilmek kenar ilmeği yapacağım. Yanılmayayım diye örgüde. Hem de kenarları düzgün olsun istiyorum. Evet, bir, bir, iki ilmek kenar ilmeği. Şimdi bir örmeden bir örerek, bir örmeden bir örerek ilk modelimi kuruyorum. Şişim bir pembe, bir sarı devam ediyor. Bir örmeden bir örerek, örmeden örerek gidiyorum. Örmeden örerek. Bir sarı, bir pembe. Bir sarı, bir pembe.
Evet. Şimdi sondaki iki ilmeği örüyorum. Bunlar benim kenar ilmeğim. Koyu yeşile geçelim. Aa, ipliğimin ucunu bile bulmamışım. İpliğimin ucunu buldum. Yeşilimi bağladım. Şimdi arkadan devam ediyorum. Burada da renk değiştiriyorum. Örneğin hem önünde hem arkasında renk değiştiriyorum. Önce iki tane kenar ilmeğimi, birini örmeden alayım. İki kenar ilmeğimi örüyorum. Burası bana kolaylık olacak. Ben buraya pembeyle geldim. Pembeleri örmeden alacağım. Geldiğim ipi örmeden, geldiğim rengi örmeden alacağım. O yüzden de sarıları örerek gidiyorum. Ördüm, pembeyi örmeden. Sarıyı ördüm, pembeyi örmeden. Evet, sarıyı ördüm, pembeyi örmeden. Sarı, pembeler. Bu sırayı böyle gideceğim. Şişimde koyu yeşil ve pembe olacak. Sıramın sonunda sarı bizi bekliyor. Oradan da sarıyla geleceğiz. İpliklerimiz her şişimizin her iki tarafında da iplik oluyor burada. Çünkü evet, son iki ilmeğimi örerek alıyorum. Burası kenar ilmeği. Ben de heyecanlandım galiba. Yeşille geldik. Sarı bizi burada bekliyor. O zaman ne yapacağız? Yeşille geldiğimize göre yeşil ilmeklerimizi örmeden alacağız. Şişimizdeki pembe ilmekleri örerek alacağız. Ben bunu böyle ezberledim. İki tane kenar ilmeği örüyorum. Düzden düz örüyorum. Tersten ters örüyorum. Nasıl gelirse. Evet. Pembeleri örüyorum. Çünkü yeşille geldim buraya kadar. Pembe bizi bu tarafta bekliyor. Bakın. Pembe ipimiz burada bekliyor bizi. Yeşilleri örmeden, pembeleri örerek. Yeşili örmeden, pembeyi örerek. Yeşili örmedim, pembeyi ördüm. Evet. Hangi iple geldimse o rengi örmeden alıyorum. Buraya yeşille gelmiştim. Pembeyi örmeden alıyorum. Daha belli değil ama birkaç sıra sonra belli olacak.
Evet, yeşili örmeden aldım. Kenardaki iki ilmeğimi düzden gittiğim için düz olarak örerek gittim. Arkaya geldim. Şimdi arkadan pembeyi koyacağım. İki tane kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi yeşilleri örerek alıyorum. Yeşilleri ördüm. Sarıları örmüyorum. Çünkü sarıyla geldim oraya kadar. Buradan da yeşile doğru gidiyoruz. Yeşil ipimiz burada kaldı.
Başla.
Yeşilleri örüyorum. Sarıyı örmeden alıyorum. Örmeden aldım. Evet. Geldim. Yeşilleri ördüm. Sarıyı örmeden son iki ilmeğimi de ters örgü olarak örüyorum. Onlar benim kenar ilmeğim. Döndüm. Hala çok belli değil ama bakın belli oluyor artık yavaş yavaş. Şimdi yeşille devam edeceğim. Çünkü burada beni bekleyen ipim yeşil. Pembeyle geldim. Yeşille devam edeceğim. Bu örnek iki renk ipten olmuyor. Dört renkten de ben denedim. Dört renkten de zor oluyor. Olamadı. Ben dört renkle yapamadım. Üç renk. Demek ki 3 ve 3'ün katları mı diyeceğim. Onları denemedim çünkü. Şimdi kenar ilmeğimi ördüm. 2 ilmek. Burada ne yapıyorum? Pembeyle geldiğim için pembeleri örmemem gerekiyor. O yüzden sarıları örüyorum. Pembeleri örmüyorum. Sarıları örüyorum. Pembeler örülmüyor. Örneğimizin adı ne olsun? Cıvıltı olsun mu? Böyle cıvıl cıvıl. Bunu her şey yapabilirsiniz. Hırkada kullanabilirsiniz. Özellikle hırkalara çok yakışır. Kalınca, tokça hırkalar olur. Çok yakışır. Evet, son iki ilmeğimi de ördüm. Bir iki sıra daha yapalım. Döndük. Buraya yeşille geldik. Bizi bekleyen sarıyla devam ediyoruz. Önce iki tane kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi pembeleri örüyorum. Yeşiller örülmüyor. Çünkü yeşille gelmiştim.
Kalın şişle yaptığınız zaman da o zaman da böyle pufur pufur, o zaman da görüntüsü çok değişik oluyor. Ben bir ara kalın şişle de yaparız bunu, gösteririm size. Sizle konuşurken de sanki yanılacağım gibi geliyor da <laughs> onun için ara sıra böyle tutukluk yapıyorum. Evet, yeşilleri örmüyorum, pembeleri örüyorum. Yeşilleri örmüyorum ve son iki ilmeğimi örüyorum. İşte göründü. Cıvıldadı. Buraya sarıyla geldik. Bekleyen ipimiz pembe. Şimdi pembeyle gidiyoruz. Galiba anlaşılmıştır. Ben biraz böyle tutuk anlattım herhalde ama abone olduğunuz için de, kanalımı izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Evet. Yeşilleri örüyorum, sarıları örmeden alıyorum. Daha başka örneklerle de karşınızda olacağım. Hatta bir dahaki videomuz galiba bir pet kazağı olacak. Zannediyorum anlaşılmıştır. Çünkü her sırada tek tek anlattım, tek tek söyledim. Eğer hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Başka bir örnekte yine buluşuruz. Hepinize böyle cıvıl cıvıl günler dilerim. Teşekkür ederim izlediğiniz için, abone olduğunuz için. Çok teşekkür ediyorum.